Arkadaşlar, şimdi bugün sizlerle beraber Toca Boca oynayacağız. Yeni bölüm atacağım çünkü önceki bölümler tutmadı. O yüzden. Ben karakterleri değiştirdim bu arada arkadaşlar. Şimdikiler daha iyi oldu. Kızımızı artık evlendirelim diyorum. Aynen aynen ben de bu konuyu düşündüm. Bence de yaş geldi ve geçiyor. Aynen. Sen bir ayarla. Tamam. Anne, anne neredesin? Bir şey soracağım. Anne. Neredesin anne? Kızım gel, evleneceksin, hemen hazırlan. Ne? Ne diyorsun anne? Sen kafayı mı yedin? Ben daha okuyorum, farkında mısın? Bana ne, beni ilgilendirmiyor kızım. Zamanı geçti, gidiyor artık. Geldi ve geçecek. Aynen kızım, annen haklı. Hazırlan. Doğru düzgün git, bir kıyafetini değiştir. Ya siz kafayı mı yediniz? Ya zorla mı ya? Evlenmeyeceğim ya. Hem ben sevdiğim biriyle evlenirim. Görücü usulü mü evleneceğim? Evet kızım. Çünkü ben böyle istiyorum. Çünkü ben ne istersem o olacak. Ya yeter artık ya. Kızım babana karşı gelme. Dediğimi yap, yoksa var ya. Anladın sen. Ya anne tamam. Şaka gibi ya. İnanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum. Anneme inanmıyorum. <laughs> Ne yapacağım ben ya? Ne giyeceğim, zaten doğru düzgün bir kıyafetim yok. Bunu mu giysem acaba? Şunu giyeyim en iyisi. Kaç yaşındayım ben ya? Ben ne yapacağım? Evden kaçmam lazım ya. Ne yapacağım ben ya? Ne kaçması kızım? Hazırlan, eşyalarını topla, direkt gideceksin. Ya anne ya, ne diyorsun sen? Hoş geldiniz. Geçin geçin kız. Hoş bulduk. Şöyle geçelim. Kızım sen de gel. Şöyle siz geçin oturun lütfen. Kızım siz de gelin hadi. Ben geçeyim mi? Evet evet sen git. Merhaba. Ağladın mı sen? Yok ya, ne ağlaması. Öleceğim mutluluktan. Sağ ol. Tamam geçelim.
Biz de verdik gitti o zaman. Tamam hadi kalkalım, kalk oğlum. Tamam. Hayırlı olsun o zaman. İş adamı da iyiymiş. Aynen. Sizi şöyle geçirelim. Tekrar görüşürüz. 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 Gidelim. Kızım ne duruyorsun? Pakize getir şu bavulu. Getirdim efendim. Hadi kızım çık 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 çık. Anne ne diyorsun? Hadi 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 hadi. Çık git hadi, sen de onlarla gidecek. Anne. Hayır anne. Hadi biz de oturalım ya. Tamam, tüm çocukları verdik. Tamam, rahatız. Evimiz burası. Gezersin. Zaten başka bir yere taşınacağız. Geçici burada oturuşumuz. Tamam, gidelim. Merhaba, hoş geldiniz. Hemen şöyle bavulunuzu alayım. Verin bakayım. Tamam. Geçin siz eve bakın. Tamam. Benim adım Meral bu arada. Benim adım da Eylül. Tanıştığıma memnun oldum. Ben bu evin hizmetçisiyim. Tamam, ben de memnun oldum. İsmin neydi senin? İsmim Ege bu arada. Hmm. Evimiz şöyle. Gördüğün gibi. Burası bizim evimiz. Tamam. Benim ne işte çalıştığımı öğrenmek istiyorsan. Evet, öğrenmek istiyorum. Sözüm bölmeseydi keşke ama neyse. Ben mafyayım. Ne? Ne mafyası ya? Ben mafyalarla falan evlenmem. Tehlikeli öyle şeyler. Ne yapayım kızım? Mafyayım işte. Bankada hani bir banka var ya. Evet. Oranda sahibiyim. Orada da çalışıyorum işte. Bayağı zenginsin bakıyorum. Aynen. Zenginim. Sizden zenginim. Ay çok meraklıydım ben de sana. Çok meraklıyım. Neyse akşam oluyor, ben üstümü değiştireceğim. Çıkar mısın, üstümü giyineceğim. Of ne var kızım ya, tamam. Şunu giyeyim. Ben de değiştireyim. Tövbe tövbe. Ben de şunları giyeyim.
Uyuyalım. Ne diyorsun? Ben seninle uyumam. Seninle yatacağımı düşünüyorsan asla bunu aklında bile geçirme. Kızım evliyiz biz. Ne diyorsun sen? Öf, ne yaparsan yap. Allah'ım ya Rabbim. Bu telefon kimin? Senin o telefon. Bu arada söylemeyi unuttum. Çok zaman kaldı ya konuşmak için. Ay neyse. Şu odada bir yer vardı. Ben burada uyuyayım en iyisi ya. Yatakta hiç güzel görünmüyor. Uyumayayım burada. Şurada biraz oturayım. Ay bu kız nerede ya? Lamba ne kadar da aydınlatıyormuş burayı. Nerede bu kız ya? Karanlıkta da bir şey görmüyorum. Soğukta burada mı yatmış bu ya? Kucağına alır. Allah'ım ya Rabbim, nerede yatıyor şuna bak. Götüreyim bari bunu. Ne derler? Hı. Uyuyalım. Sabah olur. Ay ben ben burada ne işim var ya? Ben burada nasıl ol, ol ben burada nasıl geldim buraya? Arkadaşlar karaktere ne oldu bilmiyorum ama. Arkadaşlar bir bakın ya, yamuk duruyor. Neyse devam ediyoruz. Benim ne işim var burada ya? Ne olacak dışarıda uyumuşsun gece. Ne olacak sanki? Dışarıda uyurum yine de senin yanında uyumam ben. Git başımdan. Çekil de üstümü giyineyim. Ay tamam. Aman çattık sabah sabah. Hmm, ne giyeceğim ya? Şurada bir şeyler var. Ay yanlış bir şey giydim. Ay çıkar mısın? Ne bakıyorsun? Tamam kızım ya. Tamam. İşte doğru düzgün bir kıyafet yok ki. Bunlar benim tarzıma göre seçilmemiş. Keşke ben seçseydim bu eve gelirken. Ay hadi ne yapıyorsun? Kahvaltıya ineceğiz. Seni bekleyeceğim. Bekleyeceksin. Bir zahmet bekle. Tamam inelim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Part iki gelecek. Görüşürüz.